Evet İsmail, yani sen bu hayatı seviyorsun. Köpekleri de seviyorsun.
Tabii ki. Tabii ki.
Akbaşların da var. Bayağıdır da akbaş üretiyorsun. Burası da akbaşın merkezi değil mi Sivrihisar?
Tabii.
Sence akbaşın diğer köpeklerden farkı ne? Özellikleri ne? Yani senin hoşuna giden, seni üretmene sebep olan ya da sürünün yanında görev vermene sebep olan özellikleri neler?
Ya akbaşlar bana göre daha uyanık köpekler. Hani bir de kendi görüyorsun bak hani sürü başını hiçbir zaman bırakmıyorlar. Takiplemeler de güzel. Hani çobanın bir şeyleri göstermesine, kıskıslamasına falan gerek yok. Her şeyler çabuk görüyorlar. Biraz kıskançlar. İşte bu yanları biraz bizi sıkıntıya düşürüyor. Komşulara karşı biraz saldırganlar. Diğer sürülerde köpeklerle çok boğuşuyorlar. İşte inek, eşek bu tarz hayvanlara daha fazla saldırıyorlar karabaşlardan. Sürüsünün yanına başka hayvan istemiyor yani. Karşıdaki arkadaşın sürüsüne gidip saldırıyorlar köpeğe. Ne bileyim eşeğine falan saldırıyorlar. O yönlerde birazcık sıkıntı yaşıyoruz. Onun harici herhangi bir sıkıntımız yok akbaşlardan yana. Karabaşlardan birkaç tık daha saldırganlar yani uysal değiller. Bazen sen bağırınca da falan dinlemezler yani koşup giderler.
Peki kurtlara karşı hani kangallara göre nasıllar? Tepkileri nasıl?
Ya akbaşlar daha uyanık. Hani kangal da çok güzel bir köpek ırkı. Hani nasıl diyeyim sana şöyle. Akbaşlar biraz daha uyanık. Yani köpekler daha çabuk fark ediyor, daha çabuk görüyor. Sürü ürkünce mesela benim köpeklerim hemen koşar takviyeye gider sürüye desteğe. Artı ne bileyim silah sesine falan alışkınlardır. Silah atıldığı zaman koşarlar hemen. Yani çoğu zaman da mesela başka çoban köpeklerinde bu ürküntü dediğimiz olay var. Hani koyun ürkünce çobanı kıskıslamadan köpeğin koşması lazım oraya. Bazı çoban köpekleri bunun eğitimini de almamış. Çoğu çobanda da görmüşsündür resimlerde, paylaşılan resimlerde falan. Çoban burada yemek yerken köpekler hep böyle etrafa diziliyor. Ya o hiç güzel bir şey değil. Yani giden sürüyü takiplemeler lazım. Adam buraya yanına alıştırmış köpekler zamanında. Bir de köpeğin de suçu yok. Yani çok çoban değişiyor. Hani yerli çobanlar pek kalmadı. Yabancı çobanlar daha çok. Onlar da köpeğin sürü takibini önemsemiyorlar. Yani biz kendimiz güttüğümüz için bak bizim köpeklerimiz her zaman koyunun yanındadır. Yani o arkadaşlar da mesela öyle yok. Hani köpek koyuna gitmiş mi gitmemiş mi adam önemsemiyor. Köpek hatta kalkıp koyuna gideceği zaman çağırıp köpeğe ekmek bile veriyor. Beyazlarda sıkıntı yok yani hayvanlar hızlı koşarlar. Uzun sürede mesela kurdun peşinden uzun süre giderler.
Soyları tükeniyor mu bu akbaşların?
Ya şu an bir sürü akbaş var piyasada bana göre. Yani onların birçoğunda ben beyaz köpek olarak görmüyorum şahsen akbaş olarak.
Evet.
Yani köpeğin adı akbaş ama sürüde görev yapmıyor. Tıkıyorlar hayvanın tel arkasına. Sadece üretim yapılıyor. Bu güzel bir şey değil yani. O köpek akbaş çoban köpeği ise hayvanı salın doğasına veya çobanlara verin. Çobanlar üretsin. Yani tel kafesin içinde köpek kendini hapiste gibi Köpeğin kendini ısırdığını bile gördük yani beyazlarda. Çünkü psikoloji bozuluyor hayvan kafeste kapalı dura dura. İşte yazık oluyor köpekler. Üretim amaçlı kafeslerin için tıkılıyorlar. Ya tamam korunsun, üretilsin ama güzel üretimler yapılsın. Yani şu anda nasıl karabaş köpek kangalsa beyaz köpek de akbaş. Her beyaz köpek akbaş şimdi Türkiye'de. Halk bunu böyle biliyor gibi bir şey.
Evet.
Yani bu güzel bir şey değil.
Peki farkını nasıl anlayabiliriz?
Ya zaten kırma köpek iri olur yani. El ayak kalın olur. Ağız yapısı kalın olur. Yani malaklılarla kırıldıysa ağızdan salya akar. Ya farklı farklı özellikleri şey yapar. Yani akbaşın tarzından çıkar zaten. Yani köpekten çok anlamayan bile farkını görür yani. Yani mesela köpeğin renginde biraz sarımtıraklık oluyor. Mesela aç kaldığı zaman, zayıfladığı zaman köpek biraz şey yapıyor böyle rengi bozuluyor köpeğin. Bakımsızlıktan hemen kırmalaştığı belli oluyor köpeğin yani.
Bu orijinal akbaşların burunları ne renk oluyor İsmail?
Ya o konuda çok söylenti var yani
Öyle bir hani ayrım var mı yok mu?
bana göre yok. Yani eskiden köpeğin burnu siyah da olurdu, pembe de olurdu.
Yok değil mi?
Şimdi siyah kırma derler, pembeye orijinal derler, pembeye kırma der, kimisi siyah orijinal der. Yani o net bir bilgi değil bana göre.
Anladım.
Yani çünkü köpek vazifesini yapsın ya. Şimdi şurada burnu pembe diye koyunu güzel gidiyor, kurdu kovalıyor. Bakmayacağız mı? Burnu illa siyah mı olacak, illa pembe mi olacak? Köpek vazifesini yapsın ya. Ya şimdi bak şu köpekler koyun gidiyor bak kalktı gidiyor.
Evet.
Burnu pembe olursa yani şey mi yapacağım ben bunu?
Peşine gidiyor.
Safkan değil de bakmayın mı diyeceğim. Bak hayvan ne güzel sürü takip ediyor bak.
Aynen.
Bir kere ben azarladım mı? Bir kere bağırdım çağırdım bak. Koyun ileride hemen kalkar giderler. Bir kere hayatta heybe beklemezler. Şuraya gelmezler. Yani ben bu tarz köpeklerle çalışmayı seviyorum. Heybe başı bekleyen köpek benim hani hiçbir zaman bakacağım köpek değil. Yani köpek adam bakıyor standart olacakmış. Şu kadar köpeğe sürüye götürüyor. Ondan sonra boğuluyor köpek. Boğuldu. Yani köpek başta kendini koruyamıyor ki. Nasıl şey yapacak? Her sürüde var 9 tane 10 tane köpek. Hangi çoban olursa olsun kendi köpeğinden iyi köpeği çekemez.
Öyle mi?
Yani kendi köpeği boğulursa karşı tarafın köpeğini döver. Yani denk getirdim boğdurur. Yani bunu her çoban için söylemiyorum ama böyle yapan çobanlar da biz gördük yani. Yani gerek yok hayvanın canını eziyetlemeye, almaya gerek yok. Çünkü biz vermedik canını.
Şimdi gelelim kurtlara İsmail. Herkesin heyecanla beklediği. Buralarda çok kurt var değil mi?
Kurt var. Kurt her zaman var.
Peki geldiği olayları anlatalım.
Dişi köpeklerimle koyuna gidiyordum. Dişi köpeklerimden de sadece bir tane yetişkin köpeğim vardı. Diğerleri yavruydu. Erkek köpekleri o zaman götürmemiştim kıra. Sadece dişiler vardı.
Geceydi değil mi?
İşte yine bu aylarda, bugünlerde diyelim Aralık ayları civarıydı. Tam akşam eve dönüş zamanıydı işte.
Yani dişi köpeklerim kokuyu aldı. İki kurt vardı. Yani birisi geldi koyunu tuttu hafiften şöyle bir koyunu sürüden ayırıp götürdü. Köpekler hemen yetişti, müdahale etti. Kurt yukarı doğru kaçtı. Köpekler de arkadan aşağıya doğru kaçan koyunu peşinden gittiler. Yani o arada koyunu önlemeye çalıştım. Koyun hani korktuğu için yani ne beni dinledi ne bir şey, kaçtı gitti aşağı doğru kendi kendine köye doğru. Önümüzde iki tane sürü vardı. En öndeki sürüye ben telefon ettim arkadaşa. Dedim benim koyun sana geliyor, çevir falan diye. Arkadaş da koştu, yine yetişemedi. Yani çevirmek istedik ama çeviremedik. Hayvan korktu tabii ki. O yüzden hani çeviremeyince koyun köye doğru gitti. Bilmiyoruz hani nereye gittiğini. Sonra sabahleyin geri geldi koyun. İşte o esnada da kurt tekrar benim koyunu peşinden gitti. Köpekler geri geldi koyuna. O kurt bizim bir arkadaşın koyununu yakalamış. O koyunu da yemlemiş. Arkada kalmış. Çoban da fark etmemiş. O kurt o koyunu yakaladı. Yani ben de yakaladığını bilmiyordum. Tesadüfen oradan geçerken lamba tutuyordum. Gözüme takıldı, öyle lambaya denk geldi kurt. Koyunu yakalamıştı. Yani ben ışığı tuttum, koyun yere düştü. Ben koştum hemen olaya müdahale ettim. Ölme derecesine gelmiş. Kurt daha önce yakalamış. Ben koyunun son anına denk gelmişim yani. Onu gördüm işte, koştum, müdahale ettim. Kurdu kovaladım. Koyunu kestim. İşte çobana haber verdim. Tekrar telefonu kapattığımda benim kestiğim koyunu ben telefonla konuşurken ayaklarımın dibinden çekmiş. Birkaç metre ötemde almış götürmüş.
Kurt değil mi?
Tabii hani ben telefonla konuşurken birazcık ayrılmıştım koyunun başından. O ara o karanlıkta ışık falan da tutmadım diye.
Ne diyorlar? Dişine kan mı bulaştı diyorlar o olaya.
Ya kurt çok acıkmış artık, hani Kasım Aralık ayı sürüler kırda yatmıyor. Hayvan da hani ne yapsın, bir şey yok, son bir fırsat gelmiş. Şansı kaçırmak istemiyor yani. Yanıma kadar gelip ayaklarımın dibinden koyunu çekmeye çalışıyor. Yani o şekilde o koyunu hani yedirmedik. Ben kestim. Koyun mundar da gitmedi ama yani kurt işte artık yani bana birkaç metre yaklaşacak kadar yani gözünü kan bürümüş diyelim. Yani acıkmış artık. Her şeyi göze alıp geliyor yani. Öyle şey olunca da yani komşuya haber verdim. Komşu geldi aldı götürdü koyunu, işte kestik koyunu falan. Yani o kurtlar birkaç gün daha şey yaptılar. Diğer sürülerden de zarar verdiler. Birkaç tane koyun öldürdüler. Ama şöyle diyeyim. Hani 3 tane 4 tane gördüğümüz oldu o kurtları. Yani bir hafta içinde biz o kurtları 4 tane falan gördük. Ya bana bir tane geldi mesela. Bir tane de bayırın arkasında görmüştüm. O sürüye yaklaşmadı. Bana sadece bir kurt geldi. Biri de uzakta bekliyordu. Ama bir arkadaşıma bir gün sonra 4 tane birden gelmişler. İşte ondan hani koyun yaralayamadılar ama erken fark ettiği için yaralayamadılar. Yoksa yaralarlardı, tutarlar, öldürürlerdi yani.
Koyunlar terse gidiyor şu anda.
Cavit amcanın bir olayı vardı, anlattı. Bu kurtlar yanında silah da yokmuş, köpek de yokmuş. Kurtlar gelmiş, saldırmış koyuna. Tekme atmış kurta ya, değil mi? Cavit amca senin baban oluyor.
Ya şöyle bir şey, şimdi biz
Kurda tekme atmış, sonra tekrar gelmiş falan böyle. Acayip bir mücadele vermiş ya. Hem de köyün yakınında değil mi?
ya o zaman köye yakın bir mevkideydi. Babam şey yapmış, köpekleri salmamış koyuna giderken. Yani köpeksiz gitmiş kıra. Sadece lamba ve sopa alıp gitmiş. İşte kurtlar da iki tane gelmiş. Babam biraz geç fark etmiş koyunu yakaladıklarını falan. Yani kurtlar biraz da amatör kurt sanırım. Hani koyunu yatıramamışlar. Büyük bir koyunumuz vardı, onu yakalamışlar. O koyunu
Büyükleri mi seçiyorlar ki normalde küçükleri mi?
ya o an o denk gelmiş, onu yakalamışlar.
Ya benim bildiğim zayıf olanı seçiyorlar da avlanırken ya vahşi hayvanlar.
Yani
O yüzden sordum.
ya şimdi şöyle bir şey, yani şey yapamamışlar. Koyunu yatıramamışlar. Biri bacağından tutmuş, biri boğazından tutmaya çalışmış. Tam boğazından da yakalayamamış. Yani o koyun onlarla bayağı bir mücadele etmiş. Babam geç görmüş. Tozdan falan ürküntü olmuş. Yani anız yayarken kabak var. Kabağın kenarından geliyorlar. Koyunu kenardan ayıttırıp götürmüşler. Babam geç fark etmiş. Yani koyun ürkünce babam ışık çakmamış. O arada da kurtlar koyunu uzağa götürmüş. Yani mesela sürü burada ürküyorsa diyelim 100 metre öteye götürmüşler koyunu, örnek veriyorum. Orada bayağı bir mücadele etmişler, babam fark etmiş. Babam ondan sonra işte hani koşmuş, mücadele etmiş. Hani kurtlar artık koyunu iyice ele geçirdikleri için kaçmak istememişler. Yani babam da hatta diyordu bir tanesine tekme attım. Yani o derece yaklaştım, tekme bile attım, kurt geri döndü falan dedi. Yani sopa atıyorum diyor. Heyecandan diyor sopa başka yere gidiyor diyor. Sopayı ters yöne atıyormuş mesela. Öyle heyecanlanmış. İşte babam işte o ara koyun bayıldı diyor. Koyunu tekrar kaldırdım diyor. Bu sefer kurtlar diyor sürüye koşmaya başladılar diyor. Tekrar koyunu bırakmış, sürüyle kurtların arasına girmiş. Yani o arada bana telefon etti. Ben işte köyden köpekleri saldım, yetiştirdim falan. Yani öylelikle kurtları savuşturduk. Yoksa hani köpek olmadan bayağı bir şey yapacaklar yani.
Tabii sen yetişemezdin değil mi?
Bırakmayacaklar. Yani köye yakın bir mevki dedi. Yoksa ben yetişemezdim yani. Hani
Peki köpeklere sen komut verdin mi yoksa onlar direkt anladılar mı?
ya zaten köpekler direkt çan sesini duyduğu için hani köye yakın bir yerde direkt koyuna koştular gittiler yani. O arada da zaten hani oralarda bir boğuşmalar var, kanlar var, tüyler var, hani koku var, kurdun kokusu var sonuçta orada. Köpekler hemen zaten koşup şey yaptılar yani, fark ettiler olayı. Kurtlar da zaten hemen bölgeyi terk etti yani. Yani o ya köpeksiz zaten kıra gidilmez yani, kurdun nereden geleceği belli olmuyor.
Köpek şart.
Ya bir de gece şartlarında yani 2-3 kurdun geldiğini düşünürsen, yani çok da aç olursa, köpek olmadığında anlarsa yani çocuk gibi ağlarsın yani kurtların yanında. Yani bırakıp gitmezler yani.
Bir tanesi de çukur açarak ağla girmiş değil mi? Mesela o vakaları anlatabilir miyiz?
Ya işte o bizim bir arkadaşımızın sürüsüydü. Yani çoban ağılda uyuyormuş.
Kurt ağılın temelini kazmış. Yani duvarlar sanırım iyi değildi. Ben kendim görmedim de. Temeli kazıp girmiş. Oradan 7 tane hayvanı öldürmüş. Yani diğer hayvanların gürültüsüne falan çoban duymuş. Köpeklerin sesine falan duyup çıkmış dışarıya. Yani dışarıda diye bekliyor kurdu. Kurt ağılın içindeymiş. Arka taraftan giriyor temeli kazarak. O şekilde hani çoban fark edene kadar 7 tane koyun öldürmüş. Çoban ağıla girdiğinde tekrar kazdı temelden kaçıp gitmiş. Yani beklemişler gelecek falan diye ama tabii bir daha da gelmemiş yani. Olan 7 tane hayvan olmuş yani. 7 tane hayvanı öldürmüş. Taşlıkların altını kazıyor. Oradan girmiş. Orada 7 tane hayvanı öldürüyor. Çoban gelince de aynı yerden kazdığı yerden kaçıp gidiyor. Yani o köpeğin olmadığı yeri de çok iyi biliyor. Çobanın köpeğin erişemeyeceği yeri de biliyor. Yok demeyeceksin. Her yerde var. Her zaman takip ediyorlar. Sadece fırsat bekliyor. Yani onu o kurda o fırsatı vermemeye çalışacaksın yani. Yoksa malından başladığından olursun yani. Bayağı bir zarara uğratır.
Çünkü öldürünce bir tanesiyle de yetinmiyorlar. Hepsini elden geçiriyorlar yani.
Ya zaten işte halkın kurda olan düşmanlığı, kurda canavar falan demeleri de belki de bu abartılı öldürümleri şeklinde yani. Kurt mesela geldiği zaman bir tane yiyip gitmiyor ki. Öldürebildiği kadar öldürüyor. Yani çobanların kurda olan nefreti de bu aslında. Yani bir tane hayvanı yese, şimdi şu sürüden bir tane yese kim kızar? Ama 100 tanesini öldürse herkes kızar. Yani yakadığı zaman da işte adam köpeğine boğduruyor, ne bileyim vuruyor, yaralı şekilde köpeğin önüne atıyor falan. Böyle şekilde şeyler de oluyor. Yani olay şu, yani kurda fırsat vermeyecek. Kurdun hatası yok. Hata çobanlarda. Adam ağla kapattım diye rahat rahat yatarsa her zaman köpek çobanın gibi başına beklemeyecek ki koyun. Belki köpek bir yere gezmeye gitti. Mesela şimdi bir kurt geliyor. Kendini bilerek böyle mesela böyle köpeklerin göreceği yerden yaklaşıyor. Köpekler peşine takılıp gidiyor. Yani uzun bir mesela tehlikeli yerlere çekiyor veya kurdu çabuk bulamayacakları yerlere çekiyor. Köpekler o kurdu ararken yani orada iki kurt geliyor genelde. İkinci kurt da ağıla atlıyor. Yani çobanı bile kandırabilir mesela. Çoban şimdi köpekler canavara gitti diye peşinden gider köpeklerin. Yani ağılı boş bırakmayacaksın. Hayvanın başını boş bırakmayacaksın. Çünkü böyle fırsatları değerlendiriyor kurtlar. Yani özellikle gece koyunun başını boş bırakmayacaksın.
Anladım.
Yani illaki gelir yani. Çan sesini duyuyor zaten. Kurt zaten ışıktan çekinir genelde. Çobanın lambasına çekinir. Yani çobanın lambası orada pek yanmıyorsa kurt çekinmez oradan yani. Köpekler de zaten kurdun her an nereye gittiğini pek göremez o anda yani. Çünkü hani kurt kaçacağı yeri ayarlayarak geliyor kendine, öyle diyeyim sana. Yani bir kabak tarlası olur, bir pancar tarlası, bir ayçiçek tarlası olur. Genelde köpek kovalayınca o öyle bölgelere kaçıyor. Çünkü saklanması daha kolay oluyor. Yani kurt en önce kaçacağı yeri belirleyerek geliyor sürüye esasında. Yani hiç böyle köpekler kovalarken zora düşen bir kurt görmedik. Hemen anında kendini kaybediyor. Pancara gidiyor, soğana gidiyor, işte kabağa saklanıyor, ayçiçeğe gidiyor, mısıra saklanıyor. Zaten mesela yavrularını da böyle yerlere yapıyorlar. Mısırın içine doğuruyor mesela. Mısır işte diyelim ekildi. Daha Kasım ayında falan biçiliyor. Aralıkta biçiliyor mısır. Kimse girmiyor mısırın içine. Çobanlar da giremiyor.
Kurt geliyor. Hatta sana bir gönderdiğim video vardı. Kurt son anda mısırın kenarından gelip koyunu tutmaya çalışıyordu.
Evet, evet.
Çoban lambayı tutunca tekrar mısıra kaçıyordu.
Evet, evet. Şimdi onu da ekleyelim.
İşte köpek onu kovalasa ne yapacak? O mısır 70-80 dönümlük bir mısır. Yani 70-80 dönüm yerde koskoca bir mısırın içinde nasıl bulacak köpek kurdu? Kurt orada giriyor, başka yerden çıkıyor. Köpek onu ararken kurt tekrar dolanıp geri geliyor sürüye.
Evet.
Yani o şeyler bizim köpeklerin önünü kesiyor işte mesela. Mısır oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Yani onlar çok sıkıntıya düşürüyor. Yani kurtların sayısının çoğalmasının sebebi de aslında hani ormanlar mesela çam ağaçlarının olduğu bölgelerde de kurtlar daha fazla. Çünkü hani ormanda çok saklanıyor. İşte sürülerden çabuk koyun yiyebiliyor. Yavruların hepsini büyütüyor. Yani burada biz 17 tane kurt gördüğümüzde işte o orman köyünde yani buralarda o kadar çok kurt yok. Çünkü orman burada orman da yok fazla. Oranın ormanı kurdu da saklıyor yani. Kurt avını da çabuk alıyor. Orada ne bileyim kekliği var, işte bıldırcını var, tavşanı var daha fazla. Yani av bulma olasılığı daha fazla orada. Kurtlar oralara daha çok çıkıyor. Nasıl diyeyim bak, hatta dün bir Karaburan köyünde Ercan abimiz var. Onun koyununa bak 6-7 kurt geliyor. Köpekler öldürmüş hatta kurdu.